Selam arkadaşlar, nişan hazırlıkları bölüm 4'e hoş geldiniz. Bugün nişan ve söz için aldığım tepsilerim geldi. Onlara bakıyoruz. Bu aralar o kadar çok kargo geliyor ki hangisi hangisi anlamakta zorluk çekiyorum gerçekten. Arkadaşlar sadece tepsilerim değil başka şeyler de gelmiş ama bu sürpriz olduğu için şimdi göstermiyorum. Olarak kesmeyecek olan makasımızla başlıyoruz. Şöyle gümüş detayları olan bir makas bence çok tatlı duruyor. <laughs> Oo, çok tatlı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kutularımızı açıyorum. Çok heyecanlı. Çok iyi. Böyle incimiz ve kurdelemiz. Damadın ballı, tuzlu olmayan kahvesi için olan fincan. Su içinde böyle. Yine bu da çok şıkmış bu arada. O da yine böyle karaca. Ve asıl ürünlerimize geldik. Tepsiler. Decdet'in damat kahvesi yazan tepsimiz gerçekten çok şık. O gün de zaten bunun görsellerini kesin paylaşırım. Diğer tepsimiz de söz tepsimiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz tatlı ve şık duruyor bence. Şöyle. Bayıldım. Çiçeğini de göndermişler. Damat kahvesinin yanına koyacağım bunu. Böyle. Bunların hepsini ayrı ayrı çok merak eden kızlarım olduğunu biliyorum. Aldığım Instagram hesabını aşağıya etiketli olacağım. Mutlaka bakın.